Sen dün gece arkadaşında falan kalmadın değil mi?
Eyvah, yakalandım.
Yapma ama bir daha böyle.
Ya seni ancak böyle görebiliyorum, ne yapayım? Ya bir türlü evden çıkmaya ikna edemiyorum ki.
Sorumluluklarım var, ne yapabilirim?
Biliyorum, onları bir kenara bırak da demiyorum. Ama arada küçük bir kaçamaktan ne çıkar? Ya senin de nefes almaya ihtiyacın yok mu? Bu sessizlik akşam seni gelip alabilirim demek değil mi? Tamam, hareket planımızı açıklıyorum. Sen eve git, duruma bir bak, her şey yolundaysa çıkalım. Nasıl?
Cidden olmaz Timuçin. Hele bu akşam hiç olmaz.
Hemen olmaz deme. Arkadaş yeni bir yerden bahsetti. Gider keşfederiz. Yeni bir çocuk söylüyormuş. Sahnesi de süpermiş. Hem gitmişken bir kadehte bir şey içeriz, kafan dağılır.
Şaka mı bu? Annemi babamı yeni kaybettim. Daha acılarını yaşayamadan kardeşlerimle nasıl başa çıkacağım diye aklım çıkıyor. Korkudan uyuyamıyorum. Ve sen sahnesi iyi olan geri zekalı bir şarkıcıyı dinlemeye öneriyorsun. Doğru mu duydum Timuçin? Durdur, ineceğim ben.
Ya Elif, yanlış anladın.
Timuçin dur, yoksa gerçekten atlayacağım. Timuçin durdur, ineceğim ben.
Ben sadece biraz kafan dağılsın dedim. Yani biraz rahatla. Ortam değiştirmek iyi gelir falan diye.
Sizi bilmem ama biz sevdiklerimizin kaybını horon tutarak ya da şerefe kadeh kaldırarak kafa dağıtmıyoruz. Sana iyi eğlenceler.
Elif! Elif bekle. Bekle, yanlış anladın, dinle.
Hakkında yanılmak istedim. İnan çok istedim Timuçin. Nazlı bir bakar mısın? İki dakika yerime bakar mısın? Tamam. Ben hemen geliyorum. Pardon.
Güzelce bir hareket.
Timuçin ne istiyorsun?
Konuşmaya geldim.
Konuşacak bir şey yok.
Bak ne desen, ne yapsan haklısın. Eve sığamadım, bir yere sığamadım. Yaptığım eşeklik durdukça koydu bana. Ya nasıl bir salak anıma geldiyse bilemem. Ama inan en ufak kötü bir niyetim yoktu. Ne olur beni bu acıdan azat et. Affettim de. Ortadan kaybolacağım, söz. İstersen ben eşeğim diye bağırayım şurada. Söyle ne istersen yapayım Elif. Yeter ki bu utancı daha fazla taşımayayım. Vallahi öleceğim. Affettin mi?
Tamam. Ama bir daha buraya gelme lütfen. İçeridekiler rahatsız oluyor. Kimseyle takışmak istemiyorum.
Tamam, gelmem. Ama seni görmeme izin vereceğine söz verirsen. Yoksa burada kapıda yatarım.
Ben Elif Hanım'a bakmıştım. Çağırabilir misiniz acaba?
Zeynep, yıkama var. Seni bekliyor müşteri. Ben ilgilenirim. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ee, Elif'e bakmıştım ama.
Arkadaşı mısınız?
Evet.
Elif izinli bugün. Notunuz varsa iletebilirim.
Yok, teşekkür ederim. Ya hasta falan değil değil mi?
Yo, izin günü bugün. Kim geldi diyelim?
Önemli değil. Ben ona ulaşırım. Size iyi çalışmalar.
Güle güle.
Pardon, bakar mısınız? Elif evde mi acaba?
Sen niye arıyorsun Elif'i?
Pardon, anlamadım, neden soruyorsun?
Nedense neden soruyorum işte. Ne yapacaksın Elif'i? Neden soruyorsun?
Ya sen hangi sıfatla bana bunları soruyorsun?
Asıl sen hangi sıfatla her gün buralara gelip gidiyorsun?
İyi ki bir soru sorduk. Amma uzattım be. Sana hesap mı vereceğim?
Timuçin? Ne yapıyorsunuz?
Ben sadece
Bu böyle ters ters konuşmasaydı.
Biz içeri girelim Ali.
Ne oldu Timuçin? Neden geldin? Ne oldu?
bunu getirdim.
Bu ne?
Zaten senin olan bir şey. Elif.
Keşke tek derdimiz o olsa Ali.
Bir de böyle ukala ukala konuşması yok mu? Şeytan dedi.
Kendini üzdüğün kadar bir şey yok Ali. Yapma ne olur. Zaten felaket bir gün geçirdik.
Ne oldu, ev bulamadınız mı? Bak öyle bir günde bulunmaz. Yarın ben de ayrı bir koldan aramaya başlarım.
Biz ev filan arayamayız Ali.
Ne demek şimdi bu?
Babam sefere çıkmadan bir feragatname imzalamış. Şirketten zırnık tazminat alamıyoruz.
Ya tamam, hemen asma suratını öyle. Buluruz bir çaresini. Hem iyi bile oldu biliyor musun? Siz buradan taşınsanız ben ne yaparım sensiz?
Ya ben yapayım derken yıktım ortalığı. Ne olursun ağlama. Ne oldu sana? Ne yaptım ben yine, söyle.
Bu annemin nişan kıyafeti.
Özür dilerim, bilmiyordum. Çok özür dilerim.
Nereden bileceksin ki? Senin etrafında annesinin nişan elbisesinden bozma kıyafetlerle partiye giden insanlar yoktur herhalde. Benden ne istiyorsun Timuçin?
Arkadaş olmak, seni tanımak.
Benim ne arkadaşlık için ne de kendimi sana tanıtmak için vaktim var. Ben ne dertlerle uğraşıyorum, haberin var mı?
Yok. Beni kendine yakın bulup anlatmazsan da olmaz herhalde. Ben sadece
Sen sadece ne?
yaptığım eşeklik için özür dilemek istemiştim. Yanlış bir başlangıcı düzeltmek istemiştim. Hepsi bu.
Ortada bir başlangıç falan yok.
Ama ama dünkü konuşmamızdaki
Sen yanlış anlamışsın o konuşmayı.
neden bu kadar katısın anlamıyorum.
Elbise için teşekkür ederim. Ama hepsi bu. Beni anlıyor musun Timuçin? Hepsi bu. Başka hiçbir şey olmayacak.
Bak ben senden bir şey istiyor değilim Elif. Sadece yanında olmak istedim, hepsi bu. Sadece yanında olmak istedim. Ama anlaşılan bu bile senin için fazla büyük bir şey. Peki, senin istediğin gibi olsun. Bundan sonra beni görmeyeceksin.
Neymiş derdi? Neden gelmiş?
Bunu getirmiş.
Annemin son fedakarlığı. Bu Timuçin düşünceli bir çocuğa benziyor. Tersledin değil mi çocuğu?
Terslemeseydim de ne yapsaydım Armağan?
Teşekkür edebilirdim mesela. Sana değer vermiyor olsa buralara kadar gelmezdi bence.
Tamam uzatma.
Bazen o kadar katı olabiliyorsun ki Elif, sana ulaşmak imkansızlaşıyor.
Ben de bu kadar katı olmak istemezdim Armi. Ama mecburum.
Aa, yatağını yapacağını televizyonu açıyorsun. Kapat şunu.
Ya.
Ya niye açtın? Yatıyoruz.
Aman şöyle bir gezineyim, ne var ne yok. Uykum yok benim. Bir magazin bakalım, bir haber bakalım, ne bileyim canım. Dünyadan bir haberi zaten. Ya ne yapıyorsun?
Vallahi yok zam, yok kuraklık, yok deprem çekemem bu saat.
Ya ver şunu.
Zaten içimiz kararmış.
Hasta ettin adamı ya.
Aa, başımızı döndürdünüz ama. Yatıyoruz ama kapatın şunu.
Aa!
Aldınız mı mesajı?
Senin canın oyun mu istiyor minik fare? Yakalarsam. Tutun şunu, tutun tutun tutun.
Gel bakayım fare.
Kaçak fare var, kaçak fare var, kaçak fare var. Tut tut tut. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Hadi tut hadi hadi. Kaçak fare.
Sayın seyirciler, Irak'ta Türk kamyonuna saldırı haberi var sırada. Saldırıda hayatını kaybeden kamyon şoförü Murat Aktaş'ın cesedi Samara yakınları yol kenarında bulundu. Murat Aktaş'ın Tevhid ve Cihat Örgütü tarafından öldürüldüğü El Cezire tarafından duyuruldu. Mayıs başında aynı yerde cesedi bulunan ve ölüm nedeni açıklanmayan Mustafa Gezici cinayetinin de aynı örgütün işi olup olmadığı esrarını koruyor. Türkiye ard arda gelen